Klip de geliyor. Yani klipler de birbirinden güzel. Hepsi de aşk hikayesi anlatıyor sanırım.
İşte inşallah. Dördüne de çekeceğiz inşallah, evet. Evet. Nereye bağlayacaksın İsmail? <laughs> Ben yemem onu bu arada. Aşık
Aslında önce klibi konuşmak istiyorum. Transparanı sevmiyorsun diyebiliyoruz abi ama bugün de transparan perdeler kullanıyorsun klipte.
E, o kadar da değil artık yani.
<laughs>
Ama bunu bir, bir erkek şarkıcı perde giyip çıkarsa yine söyleriz gerekeni yani. Öyle bir şey olmaz inşallah, değil mi? Oraya doğru gidiyor. Yakında perdeyle çıkacaklar herhalde. Allah korusun.
Evet, bir tweet de atmıştın abi, çok konuşuldu. Neler söylemek istersin?
Evet. Yani hayır, fikrimde bir değişiklik yok.
Fikirde bir değişiklik oldu mu?
Hatta bazı e, çok zeki olmayan insanlar diyeyim. Benim spor dergisi için verdiğim pozları koyup duruyorlar. İşte sen de ama açtın. Ya o zaman çalışmışız. E, çok çalışmışız diyeyim hadi. Eşek gibi demeyeyim. Vücut yapmışız. Ve spor dergisinde poz veriyorum orada yani. Yani girip de günlük hayatında veya sahnede bir şey açmıyoruz yani. Bu benim her zamanki düşüncem. İşte yok işte birilerine yanaşmak için falan diyen böyle hakikaten gerizekalılar var maalesef. Ama ben, benim yakın çevrem çok iyi bilir. yirmi otuz yıldır fikirlerim aynıdır.
Hı hı.
Hmm, yaklaşık on yaşından beri diyeyim. E, aile tarafından yetiştirme şeklim de bu şekildedir. Herkese saygı duyuyorum bu arada.